Arjantin ekonomik krizi ve etkileri. Arjantin'in mevcut ekonomik krizinin vatandaşları ve küresel ekonomi üzerinde derin bir etkisi oldu. Ülkenin uzun bir ekonomik istikrarsızlık geçmişi var, ancak mevcut kriz özellikle şiddetli. Dış borç, enflasyon ve siyasi yolsuzluk gibi faktörler, işletmelerin kapanmasına, artan işsizlik oranlarına ve Arjantin pezosunun devalüasyonuna yol açan ekonomik gerilemeye katkıda bulundu. Bugün Arjantin'deki ekonomik krizin nedenlerini ve etkilerini inceleyeceğiz ve ekonomik toparlanma olasılıklarını ele alacağız. Son olarak bu krizden çıkarılabilecek dersleri ve bunun küresel ekonomi üzerindeki etkilerini tartışacağız. Arjantin'in mevcut ekonomik krizine giriş. Doğal kaynakları ve tangosu ile tanınan bir ülke olan Arjantin, ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya. Enflasyon, yoksulluk, işsizlik ve siyasi istikrarsızlık son yıllarda ülkeyi felç etti. Krizin işletmeler, istihdam oranları ve nüfusun yaşam standardı üzerinde derin bir etkisi oldu. Arjantin'in ekonomik tarihine genel bakış. Arjantin, büyüme ve çöküş döngülerinin damgasını vurduğu karmaşık bir ekonomik tarihe sahiptir. yirminci yüzyılda ülke dünyanın en zengin ve en müreffeh ülkelerinden biriydi. Ancak bin dokuz yüz seksenlerdeki bir askeri yönetim dönemi ve bir dizi ekonomik şokun ardından ülke iki bin birde ağır bir ekonomik kriz yaşadı. Mevcut ekonomik krizin nedenleri. Mevcut ekonomik kriz, aşırı borçlanma, siyasi istikrarsızlık, korumacılık ve yolsuzluk gibi bir dizi faktöre bağlanabilir. Bu faktörler Arjantin pezosunun değerinde keskin bir düşüşe, yüksek enflasyon oranlarına ve yoksulluk seviyelerinde bir artışa yol açmıştır. Arjantin'de ekonomik krize yol açan faktörler. Dış borç ve borçlanma. Arjantin'in dış borçlanmaya olan güveni, mevcut ekonomik krizine önemli ölçüde katkıda bulunmuştur. Ülkenin borç seviyeleri artmış ve hükümet kredilerini geri ödemekte zorlanmıştır. Bu durum yatırımcı güveninin kaybına ve Arjantin pezosunun değerinde keskin bir düşüşe yol açmıştır. Ticaret politikaları ve korumacılık. Arjantin'in korumacı ticaret politikaları da ekonomik krize katkıda bulundu. Hükümet, ithal mallara yüksek tarifeler uygulayarak işletmelerin küresel pazarda rekabet etmesini zorlaştırdı. Bu yabancı yatırımda bir düşüşe ve rekabet eksikliğine yol açarak tüketiciler için daha yüksek fiyatlara neden oldu. Siyasi istikrarsızlık ve yolsuzluk. Siyasi istikrarsızlık ve yolsuzluk da ekonomik krize katkıda bulunan önemli faktörler olmuştur. Hükümet skandallarla boğuşuyor ve liderlikte sık sık değişiklikler yaşanıyor, bu da yatırımcılar için belirsizliğe neden oluyordu.
Yolsuzluk da yaygınlaştı ve birçok politikacı zimmete para geçirme, kara para aklama ve diğer suçlarla suçlandı. Ekonomik krizin işletmeler ve istihdam üzerindeki etkisi. Küçük işletmelerin kapanması ve iflaslar. Ekonomik krizin işletmelere, özellikle de küçük işletmelere ciddi bir etkisi oldu. Birçoğu, yüksek enflasyon ve krediye erişim eksikliği nedeniyle kapılarını kapatmak veya iflas ilan etmek zorunda kaldı. Artan işsizlik oranları. Ekonomik kriz işsizlik oranlarında da artışa neden oldu. Pek çok işletme işçi çıkarmak zorunda kaldı ve yeni istihdam fırsatları çok azaldı. Arjantin'deki işsizlik oranı şu anda bölgedeki en yüksek oranlardan biri ve birçok insan geçim sıkıntısı çekiyor. Yabancı yatırım ve ticaret üzerindeki etkiler. Ekonomik kriz yabancı yatırımları ve ticareti de etkiledi. Yatırımcılar, Arjantin'deki istikrarsız ekonomik ve siyasi ortama karşı temkinli hale geldi ve birçoğu paralarını ülkeden çekti. Bu durum, yabancı yatırımın azalmasına yol açarak işletmelerin büyümesini ve genişlemesini zorlaştırdı. Ekonomik krizin Arjantin pezosu ve enflasyon üzerindeki etkileri. Arjantin pezosunun devalüasyonu. Ekonomik kriz, Arjantin pezosunun değerinde keskin bir düşüşe yol açtı. Para birimi son birkaç yılda değerinin yarısından fazlasını kaybederek fiyatların yükselmesine ve insanların temel ihtiyaçları karşılamasını zorlaştırdı. Hiperenflasyon ve yükselen fiyatlar. Hiperenflasyon son yıllarda Arjantin'de önemli bir sorun olmuştur. Fiyatlar fırladı ve insanların yiyecek, barınma ve diğer temel ihtiyaçları karşılamasını zorlaştırdı. Yüksek enflasyon oranları, Arjantin pezosunun satın alma gücünün de düşmesine neden oldu. Orta sınıf ve yoksul nüfus üzerindeki etki. Ekonomik krizin Arjantin'deki hem orta sınıf hem de yoksul nüfus üzerinde önemli bir etkisi oldu. Birçok orta sınıf aile, tasarruflarının ve yatırımlarının neredeyse tamamen yok olduğunu gördü ve birçoğu evlerini satmaya veya küçülmeye zorlandı. Yoksul nüfus, gıda ve barınma gibi temel ihtiyaçları bile karşılamaya çalışırken en çok etkilenen kesim oldu. Ekonomik krize hükümetin tepkisi. Arjantin'in mevcut ekonomik krizi, ekonomiyi istikrara kavuşturmak için önemli hükümet müdahalesine yol açtı. İşte hükümetin tepkisine ve etkisine daha yakından bir bakış. I M F kredi anlaşması ve kemer sıkma önlemleri. Arjantin hükümeti, iki bin on sekizde Uluslararası Para Fonu'ndan kuruluş tarihinin en büyüğü olan elli yedi milyar dolarlık bir kredi anlaşması şeklinde yardım istedi.
Bununla birlikte I M F kredisi, vatandaşlar arasında popüler olmayan ve toplumsal huzursuzluğa yol açan kamu harcamalarının kesilmesi ve sübvansiyonlar gibi katı kemer sıkma önlemleriyle geldi. Enflasyon yönetiminde Merkez Bankası'nın rolü. Arjantin Merkez Bankası, ülkede uzun süredir devam eden bir sorun olan enflasyonun yönetilmesinde çok önemli bir rol oynadı. Merkez Bankası, enflasyonu kontrol altına almak için iki bin on sekizde faiz oranlarını yüzde altmış gibi rekor bir seviyeye yükseltti ancak bu hamle aynı zamanda ekonomik büyümeyi de kısıtladı. Hükümet politikasının ekonomi ve toplum üzerindeki etkisi. Hükümetin politikalarının ekonomi ve toplum üzerinde karışık bir etkisi oldu. Kemer sıkma önlemleri ve I M F kredisi ekonomiyi istikrara kavuşturmaya yardımcı olurken, aynı zamanda özellikle ülkenin en savunmasız kesimleri arasında yoksulluk ve işsizliğin artmasına neden oldu. Arjantin'de ekonomik toparlanma beklentileri. Zorluklara rağmen Arjantin'de ekonomik toparlanma potansiyeli var. İşte dikkate alınması gereken bazı faktörler. Kurtarma çabalarının önündeki zorluklar. Ekonomik toparlanmanın önündeki en büyük engellerden biri, ülkenin yüksek borç seviyesidir. Ayrıca siyasi istikrarsızlık ve yatırımcı güvenindeki eksiklik büyümeyi engelledi. Belirli sektörlerde büyüme potansiyeli. Bununla birlikte Arjantin, tarım ve yenilenebilir enerji gibi uygun şekilde desteklendiği takdirde büyümeye ve istihdam yaratılmasına yol açabilecek bazı sektörlerde güçlü yönlere sahiptir. Uluslararası kuruluşların ekonomik toparlanmadaki rolü. I M F ve Dünya Bankası gibi uluslararası kuruluşlar da mali yardım ve rehberlik sağlayarak Arjantin'in ekonomik toparlanmasında önemli bir rol oynayacaktır. Arjantin'deki ekonomik krizden çıkarılan dersler. Arjantin'deki ekonomik kriz, benzer zorluklarla karşı karşıya kalan diğer ülkeler için önemli dersler veriyor. İşte birkaç önemli çıkarım. Mali sorumluluk ve şeffaflığın önemi. Arjantin'in ekonomik krizi, sürdürülemez borç seviyelerine yol açan mali sorumluluk ve şeffaflık eksikliği nedeniyle daha da kötüleşti. Ekonomik zorluklarla karşılaşan diğer ülkeler bundan ders çıkarabilir ve finansal şeffaflığa ve sorumluluğa öncelik verebilir. Ekonomiye devlet müdahalesinin avantajları ve dezavantajları. Arjantin hükümetinin ekonomiye müdahalesi ekonomiyi istikrara kavuşturdu ama aynı zamanda nüfus üzerinde olumsuz etkileri oldu. Bu durum, belirli politikaların faydalarını ve dezavantajlarını tartarak, hükümet müdahalesine dengeli bir yaklaşıma olan ihtiyacı vurgulamaktadır. Ekonomik zorluklarla karşı karşıya olan diğer gelişmekte olan ülkeler için dersler.
Arjantin'in deneyimi, ekonomik zorluklarla karşı karşıya kalan gelişmekte olan ülkelerin krizlerden kaçınmak için sürdürülebilir ekonomik büyüme oluşturmaya ve borç seviyelerini yönetmeye odaklanması gerektiğini gösteriyor. Sonuç, küresel ekonomi için çıkarımlar. Arjantin'deki ekonomik krizin kendi sınırlarının ötesinde etkileri var. İşte göz önünde bulundurulması gereken birkaç küresel sonuç. Arjantin ekonomisinin bölgesel ve küresel pazarlara etkisi. Arjantin, Güney Amerika ekonomisinde önemli bir oyuncu ve ekonomik krizi, özellikle emtia sektörü olmak üzere komşu ülkeler ve küresel pazarlar üzerinde dalgalanma etkisi yarattı. Uluslararası finans kurumları ve politika yapıcılar için dersler. Uluslararası finans kurumları ve politika yapıcılar, Arjantin'in deneyimlerinden öğrenebilir ve kendi politikalarında sorumlu borç verme ve şeffaflığa öncelik verebilir. Arjantin'in ekonomik büyümesi ve istikrarı için uzun vadeli sonuçlar. Son olarak, Arjantin'deki ekonomik krizin uzun vadeli sonuçları henüz görülmedi, ancak istikrarlı ve sürdürülebilir bir ekonomi inşa etmek için sürekli çabaların gerekli olacağı açıktır. Sonuç olarak, Arjantin'in mevcut ekonomik krizi, sorumlu ekonomik politikaların ve şeffaflığın önemini vurgulamaktadır. Hükümette ekonomik toparlanmaya giden yol uzun ve zorlu olsa da, Arjantin'in bu zorlukların üstesinden gelip güçlenerek çıkabileceğine dair umut var. Politika yapıcılar ve uluslararası kuruluşlar, bu krizin derslerinden ders alarak, gelişmekte olan ülkelerin karşılaştığı ekonomik zorlukları daha iyi ele alabilir. Nihayetinde, Arjantin ekonomisinin kaderinin yalnızca vatandaşları için değil, bir bütün olarak küresel ekonomi için de sonuçları olacaktır.